Ne yapıyorlar acaba? Yarın sabah gelebilecekler mi? Göreceğiz. Bu sabah zorla getirmiştim de. Bugün cumartesi. Kim bilir nerelerdeler. Biri İstanbul'a gitmiş herhalde. Bir tanesi de akşam bir yerlerde yemeğe falan gidecek. Muhtemelen gündüzden de kaygılanmaya başlamışlardır. <laughs> Ama yükseklik antrenmanı yapmaları lazım. Yükselti almaları lazım. Bakalım sabah yedide kalkmak da çok zor. Göreceğiz yarın. Sabah nasıl gelecekler. Ha, gelmeseler de ben kendim zaten gideceğim.
Çalışmam lazım ama konsantrasyon da hiç yok. Pazar sabahı yedide kalkıp koşulur mu hiç? Namık abiye de söz verdik. Hem de kameraya çektim. Hasta oluruz desem... Yarın hem hava güzel hem de geçen defa bunu kullandım. Hem Davut gelir de ben gitmezsem bu ikisi beni kesin tefe koyar. Neyse artık. Bakacağız.
Baba neyi düşünüyorsun?
Oğlum, Namık amcanla bugün sabah koşuya çıktık.
Evet.
Bugün İstanbul'a gittik. on dört bin adım da İstanbul'da attım.
Oo.
Yarın sabah da Ormanya'ya beni koşuya bekliyor. Yarın sabah dinç gidebilmem için şu an uyumuş olmam lazım. Onu düşünüyorum Ali'cim. Sence gidebilecek miyim?
Tamam. Hmm, bence çok iyi hazırlanırsan gidebilirsin.
Tamam oğlum, teşekkür ederim.
Tamam.
Evet, sabah yedi buçuk. Bir saat ileri attık akşam. Davut attı. Biraz uyuyalım abi dedi. Ben de peki dedim. Bakalım gelmişler mi? Göreceğiz. Sosyal medya baskısıyla sabahın yedi buçuğunda dün ne olursa olsun buraya gelmişler.
Ha.
Geldik.
Günaydın.
Gelmez diyorlardı ama geldik.
Günaydın.
İkinizde de çok iyi görüntü var ya.
Beş defa uyandım ya geç sabaha kadar.
Dün bayağı yürümüşsün ama. on dört bin adım attım diyorsun İstanbul.
Evet. Yok hayır, saati kaçırmayayım diye, uyanayım diye.
Öyle mi? Neyse gidene kadar bir uyuyayım. yirmi dakika var. <laughs>
Biz uyumak için çıkmadık bu yola.
Günaydın.
Tabii şimdi e, şey var. üç tur atacaktık. iki tura düşürdün Davut akşam.
İki iki.
Öyle mi?
E tabii.
Tabii canım, dün de koştuk ya.
Davut'un bir saat uy- daha uyuyalım <laughs> dediği için
Uykumuzu almadan çıkmayalım. Yani amaç o.
Evet, hadi uyu bakalım hadi.
Davutçu'nun hayattaki en önemli şey uyumak.
Evet, dinlenmek.
Çok seviyor uykuyu.
Aynen öyle.
Onun için de sürekli böyle telkinlerde bulunuyorum. Aman uykunuzu alın, aman uykunuzu alın.
Yani kariyeri de şey tabii.
Davut Bey, kişiden kişiye değişiyor mu bu uyku özellikleri, yoksa e, herkesin belirli bir saat var mı? Herkes yedi saat uyusun mu mesela?
Herkesin akşam karanlıkta uyuması lazım. Uykusunu alması, dinlenmiş bir şekilde spor yapması lazım. Öyle iki saatle, üç saatle, dört saatle, sabahın beşinde, dördünde karanlıkta kalkıp yirmi, otuz, kırk kilometreler koşmasını çok doğru ve sağlıklı bulmuyorum.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi uyurken konuşuyor. <laughs>
Aldık, hiç karanlıkta değil gördüğünüz üzere gayet günlük güneşlik.
Yok, gayet
<laughs> Güneş yakıyor.
uyuduk. Altı buçuk saat uyudum. Yetme. Bu arada dün gece uyumadan önce çok güzel bir konsere denk geldim C N B C'de. Andrea Bocelli'nin Portofino'da bir konserini yayınladı. E, oturdum, bitene kadar izledim. Çok güzel, müthiş keyif aldım. yedi yaşında glokomdan dolayı, bir göz hastalığından dolayı e, tedaviler görüyor. Gözünün yüzde onu görüyor gözlerinin. Sonra on iki yaşında da dışarıda arkadaşlarıyla top oynarken yüzüne top çarpıyor. Artık bir kafa travması mı geçiriyor, gözlerine direkt top mu değiyor? O zaman tamamen gözlerini kaybediyor. Müthiş bir tenor, müthiş bir müzisyen. Zaten çok seviyordum. Ee, konseri de çok iyi geldi. YouTube'da var mıdır kayıtları bilmiyorum ama bulursanız mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam YouTube'da geçen sene İstanbul'da verdiği canlı konserin videosu olabilir. Ee, ben o konseri canlı seyretmek gibi bir şansa erişmiştim.
Harika.
Ee, arkada da böyle güzel Türkiye planlarıyla çok güzel bir konser vermişti. Denk gelen seyretsin diyebilirim. Soğuk tabii ha. Beter ol. Yugoslavya dediğin yer Makedonya, Sırbistan, Karadağ. Sırbistan'a vermeyebilirler.
Evet, şimdi dün akşamleyin üç turu, üç kırmızı tur vardı. Parkur üç saat sürecek. Ondan sonra onun pazarlığını yaptık. Davut iki tura düşürdü. Çünkü sabahleyin yedide değil sekizde başlayalım diye.
Şimdi yolda gelirken de iki kırmızı yapmayalım. Bir kırmızı yapalım, bir turuncu, bir sarı yapalım. on beş kilometre olsun dedi.
Renkli renkli.
Sonra biraz devam et. Tam onu da kabul ettirince arabadan indikten sonra şey dedi.
Çok soğuk.
Saat onda bitsin abi. Yani sekizden ona kadar. Şimdi birazdan koşarken dokuzda bitirebiliriz.
Yo yo on on yeter on.
Yani iyi. Benimkini de şey yap Davut.
Benimkini de atla o zaman abi.
Tamam yazarım. Öyle bir yazdım ki zaten anlamazlar.
Saat işte yediden itibaren dokuza kadar koşuculara serbest.
Abi macunun nereli olduğuna dair hiç bence bir konu başlatmayalım. Herkesin kafası karışır.
Bu konuyu konuşmayalım evet.
Abi.
Ben macunu iki yıldır, iki yıl mı oldu?
Ya.
İki yıldır tanıyorum. Hatta üç yıldır iyi tanıyorum. Ve gerçekten nereli olduğunu bilmiyorum.
Aha, şöyle bir çok güzel bir sincap var bu arada. Bak bir şey yok, baksana şöyle.
Bu kadar açık ve net söylüyorum.
Ya.
Sincaplar güzel.
Hemen geride kalıyor.
Yalnız çok özlemişim Ormanya'yı.
En son arı so- arı sokmuştu seni burada.
Evet. <laughs> Abi herhalde ondan sonra ilk gelişim.
Evet evet.
Çok özledim ya burayı.
O arı fobisini fobisi vardı Ormanya'da.
Hobim yoktu ya.
Hayır, hayır Ormanya'ya gelmeme.
Ha.
Neyse artık saçlar da var.
Şimdi onu ama şapka taktı ki arı sokmasın. Şu an zirve yaptık arkadaşlar. üç nokta seksen yedi kilometre. Bundan sonra hep iniş aşağıya doğru. Yaklaşık dört kilometre. Şurada yazıyor. Kırmızı parkur. En zor kısmı buydu, tırmanış.
Tamam, haber versen geç.
Evde ne oturuyorsunuz ya? Koşmayın, yürüyün.
Yapacağız. Güzel.
İyi ki gel gel yapmış.
Oturmuyorduk ki, uyuyorduk. <laughs>
Buradan sonra işte.
En sevdiğim koşu bu. Aşağı doğru iniş. Ama böyle dik iniş değil. Hafif iniş. Rölantide. Uykucu uyandın mı?
Abi uyku, uyku zihnin ee, dopingidir.
Evet, gördüğünüz üzere yeni bir atasözü daha. Atalarımız böyle. <laughs> Evet, Faruk Hoca'ya da buradan selam. F K Running. Hayırlı olsun Faruk Hocam.
Evet. Hayırlı olsun hocam. Yalnız bu hava çok iyi geldi ya. Orman havası.
Günaydın, merhabalar.
Evet Hikmet abi günaydın bak.
Aa, bilsem seslenirdim. <laughs> Günaydın, çok teşekkürler.
Vallahi nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hikmet abi iyiyiz biz de koşuyoruz.
Ne güzel.
Vallahi çok güzel bir gün hava.
Bu saatte sizinle karşılaşmak.
Evet abi.
<laughs>
Sen tek mi geldin?
Ben erken başladım, diğer arkadaşlar da geldi ama koşuyorlar. Görmediniz mi onları?
Yok, hiç kimseye denk gelmedik.
Kaçta başladınız?
sekizde.
Bugün açılışı ben yaptım.
Süper.
yedi on beş adam uyuyordu.
Süper süpersin.
De, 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 dedi ilk siz geldiniz.
Vallahi.
Evet.
yedide dedik de bu arkadaşlar sekiz yaptılar sonra.
Davutcuğum, nasılsın?
Davut yani.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Nasılsın abi?
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyiyiz abi. Seni gördüğümüze sevindik.
Yani dünyanın cenneti ya burası, hakikaten büyük bir nimet.
Evet, evet, evet.
Evet, bizim için de özellikle.
Çok güzel.
Evet.
Yani Namık böyle genç ve yakışıklı. Hep bir haftada bir buraya geliyor.
Evet, sürekli buradayım ben.
Buraya bak. <laughs> Demek tek de gelinebiliyormuş.
Burası bana... Tabii tabii. Ben hep tek gelirim.
Ben baktım kimseden ses çıkmıyor.
Yok.
Atladım geldim.
Tabii abi.
Ya çok da şey değil, Serdivan'dan bura yirmi yirmi beş dakika.
Tabii tabii yirmi dakika. Yani bu kadar güzel, güvenli. Ondan sonra kendini bulacağın.
Kesinlikle.
Şu güzelliğe bak, seslere bak abi. Müthiş.
Yani şöyle söyleyeyim, burası kimsenin önüne geçmez. Yani diyelim ki biz memleket İskenderun'u ya ben.
Evet.
İskenderun'a gideyim. Buraya gelemem ben artık.
Evet.
O zaman buradayken buraya geleceğim. Hep geleceğim yani.
Doğru doğru.
Bugün var burası.
Yani bizim yanı başımızda ama maalesef e, siz yine iyi geliyorsunuz.
Aynen. Evet.
Ben herhalde en son iki bin yirmi beşte geldik, biz buraya hatırlamıyorum.
Doğru. Evet evet. İlk gelişim. Davut'un da öyle bu sene. <laughs>
Yani
Abi geçen sene beni arı soktu burada. Bir tane arı soktu kafamı.
o zaman yaz ayı
Evet. Çok fena bir yaban arısı soktu.
ama
Ondan sonra evet. Aslında arıdan değil de
Tembellik abi. <laughs>
fırsat olmadı. Arının günahı yok yani.
ne diyorlar, bir Kızılderili atasözü. Kötü hava yoktur, tembel sporcu var.
Aynen öyle.
Kötü yer yok, tembel sporcu var.
<laughs> Ya gelsinler, yürüsünler değil mi Hikmet abi? Koşmasınlar, yürüsünler. Sabah kalkın gelin.
Kesinlikle ya, bu sadece spor koşmak değil, bu doğayla iç içe olmak, bol oksijen, kuş, kuş sesleri ve hakikaten e, doktorumuz daha iyi bilir ama biz belki farkında olmadan e, beynimiz, vücudumuz birçok pozitif e,
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Uyarılar alıyor. Evet.
yani çok iyi geliyor.
Doğru. Aynen öyle.
Evet.
Su sürüyorlar.
Bisiklet de sürülebilir burada. Harun'u tebrik ederiz.
Harun Türk.
Evet.
yüz altmış kilometre, yüz altmış altı. otuz.
Kesintisiz öyle mi?
Evet evet. otuz saat mi sürdü? otuz iki saat.
İki saat.
Harun'unki otuz iki saat.
Ama piyasada yok. Görünmüyor o günden sonra.
Yok tabii o çok e, uç
Evet evet.
Harun neredesin?
hedefler. Bizim e, bu yaştan sonra hani bir hedef hırs dışında
Harun Türk. Kendinle yarışmayacaksın abi.
zevk alarak, keyif alarak bu sporu yapmak.
Evet evet.
Yani e, bakış grupta ben görmedim onları ama bakış Fatih e, ya ses çıkmayınca onlara ben bakmadım dedim. Onlar bugün <laughs> Bugün ilk defa abi. Fatih'e kalırım. otuz saat düşünüyor. Ama bir seferinde de haremden diğer burada Yanı başında okuyan bir oğlum vardı, o geç kaldı. O bütün zahmet arka kapıya. Evet. İskenderun değil mi? Bizim avukatların Hatay gezisi oldu. iki bin on dokuzda. Ee, İskenderunlu bir arkadaşımız ev sahipliği yaptı. Cemal.
Sincap.
Cemal.
Evet. Hikmet abinin üzerindeki İstanbul Maratonu iki bin on bir tişörtüne dikkat çekmek isterim.
Ve en büyük karşıcı olan. Yaklaşık
Gerçekten uzun zamandır koşuyor.
Kolay gelsin hadi. YouTube'da şey edersiniz.
Kaç kilometre koştunuz?
Daha yeni bizimki ya.
Öyle mi?
yedi kilometre oldu.
Kırmızı parkur mu? Dıştan mı koştunuz?
Kırmızı yaptık aynen.
Tamam helal.
Genelde zaten öyle yapıyoruz yani.
İyi, çok güzel. Sabahları güzel oluyor burası.
Tabii tabii.
Biz de zirve run.
Öyle mi? Ha süper.
Katılabilirsiniz bize. Tepe antrenmanımız olacak.
Oo süper. Ya bizim başka bir antrenmanımız var. Onu yapıyoruz. Ama hoş geldiniz diyelim.
Siz de hoş geldiniz.
Tamam.
Yarış var mı yakında hazırlık?
Efendim?
Var. Sarı ve turuncu mu yapacağız?
Evet.
Sarı kaç kilometre?
Sarı üç, turuncu dört. Kırmızı da yedi buçuktu. Yeter.
Evet.
<laughs> Abi yavru bunlar ya.
Hey. Evet evet.
Yavru ceylan. Öyle bir şarkı mı vardı?
Abi hangi hangi parkurda var bunlar?
Yavru ceylan gibi şeker.
Hangi parkurda?
Hey. Gel. Gel gel. Bu da uyanamamış abi. Uykucu bu da.
Senin gibi o Davut.
Evet, bu uyanamamış hala.
Aynen.
Uyu uyu, biraz daha uyu.
İşte Ormanya. Çok
Bu kuş seslerini efekt sanılabilir.
ama değil.
Değil. Evet. Arkadaşı da özlemiştik. Uzun zamandır. Merhaba.
Görmüyor muydun?
Bayağıdır uzak kaldık.
Kardeş.
Siz tabii o. Ben değil de. <laughs>
Böcek Oteli'ni de ziyaret edelim.
Ne oldu? İyi misin?
Sessiz. Sesi dinleyelim.
Ayin yapıyor musun ya? <laughs>
Abi çok güzel değil mi ya? Ses yok.
Çok güzel abi, çok güzel.
Kuş. Ha, on tur. Bu eleman beş beş gün korkmuş ya. Abi nasıl izin almış?
Nasılsın? İyi bak burada.
Bakış, iyiyim sen.
İyi abi, ne olsun? Gel hadi tamamla gel.
Harun gel hadi.
Harun ne diyor? Hani gelmezdi?
<laughs> Harun geldi ya.
Evet arkadaş. Bakış dünkü e, videoyu seyrettikten sonra e, bizim Ormanya'ya geleceğimizi görüp hemen aksiyon aldı ama tabii bunlar hızlı koşucular olduğu için biz onlara pek yetişemedik.
Evet. Evet. Bir...
E, dolayısıyla işin sonunda.
Güzel ama ya. Yani burası çok güzel ya.
Aynen aynen.
Tavsiye ediyorum herkese.
Evet.
Gelin, koşun, görün. Zaten buraya turlar da yapıldı. Daha önce Namık abi bahsetmişti vloglarında.
Evet evet.
Ben çok seviyorum burayı.
Evet.
Burada koşmaktan da çok mutluluk duyuyorum yani hakikaten.
Evet evet evet.
Almanlarda bir orman banyosu denen bir şey vardır ya.
O bizde işte.
Aynen o burada.
Evet, bizim şansımız.
Ormanya'da. Bizim şansımız. Her yerden bekleriz.
Geldiler yani. <laughs> Evet, on beş K oldu.
Aynen. Soldan gidip sağa yapacağım. Abla şunun resmini çeksene, kaybolursan. Önceden rezervasyon yok. Sağ olun. Kolay gelsin.
Evet, burada bisiklet bakım istasyonu var. Ne diyorlar?
Abi kamp, çadır kamp alanı var arkada.
Evet.
Ücretsiz, çok güzel suyu olan, güvenliği olan bir yer.
üç gün.
Ee, üç gün yapabiliyorsun ama şu an alanının bir tamiratı var. Tadilattan geçiyor. Ben biliyordum onu. Bitti mi diye sordum. Bitmemiş daha.
Kaydı ne zaman yapıyorsun? Önceden arayarak mı?
Ee, kaydı geliyorsun. Hayır, rezervasyon yok. Çat kapı geliyorsun. Müsaitse, yer varsa giriyorsun. Biraz o yönü sıkıntılı. Rezervasyon olayı yok. Ama ücret vermeden güvenlikli bir yerde e, ilk kamp deneyimleri için bence güzel.
Evet.
Ben oğlumu getirmeyi düşünüyorum. O çok seviyor.
O zaman bize de söyle, biz de geliriz beraber o gün.
Merak. Evet, o gün ha beraber bir kamp günü yapabiliriz.
Geliriz yani bir. Aynen.
Tamam.
Bizi ekle.
Şimdi dedi ki gel sen on beş K koşar bizle beraber tamamla bize. Yok dedi, ben gelmeyeceğim dedi. Şimdi on beş K tamamlamaya çalışıyor. Onu bekliyoruz. Ne diyorsun bu konuda Macun?
Ben bir şey demek istemiyorum. <laughs> No comment diyorum.
Sürekli kararsız adam ya. Şu anda koşuyor on beşe tamamlıyor. Bizle beraber tamamlamadın.
Ya tamamlayamadım abi, siz güçlü adamlarsınız, bitti.
Hadi canım sen de.
Ver gazı.
Neyse iyi oldu değil mi? Geldik gördük.
Çok aynen aynen.
Herkesin merak ettiği bir şey. Gelecekler mi? Geldiler. Tebrik ediyorum sizin kararlılığınızı, disiplini. Disiplin çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen.
Motivasyonun için.
Spor eşittir disiplin.
Peki bir soru o zaman. Bu e, Transilvanya'ya ne faydası oldu bu bugünkü antrenmanın?
Antrenman yaptık. Biraz yokuş çıktık.
Evet.
Hacmimizi artırdık.
Doğru.
Ayakta kaldık.
Ee, bir de sohbet ettik.
Daha ne olsun de.
Yarışı planladık.
Aynen.
Gün sayısını, kalacağımız yerleri planladık.
Planladık mı?
Ee, plan, ya planlıyoruz işte.
Aynen.
Daha var vaktimiz.
Planlayamadık. Görüşmek üzere.
Yine karar noktasında diyorsun Namık abi. Peki.